İnsansız hava uçakları, savaş uçakları derken Türkiye'nin savunma sanayindeki atılımları şirketler bazında da kendini gösteriyor. Ülkemizin milli hava aracı üreticileri TUSAŞ ve Baykar dünyanın en büyük 50 havacılık sanayi şirketi arasında yer aldı. Havacılık sektörüne yönelik global yayın organı FlightGlobal adına Counterpoint Market Intelligence tarafından yapılan derlemede 2023 faaliyetleri doğrultusunda sektörün en büyük 100 şirketine yer verildi. Dünyaca ünlü yayın organı listenin hazırlanmasında kullanılan bilgiler şirketlerin yıllık raporlarından ve kamuoyuna açık belgeleri değerlendiriyor. 2023 yılına ait en büyük 100 havacılık şirketi listesinde Türkiye'den 2 şirket yer aldı. TUSAŞ listede 38. sırada yer alırken listeye ilk kez giren Baykar ise 49. basamakta kendisine yer buldu. ANKA, Aksungur, ATAK, T-70, Hürkuş, Gökbey gibi platformları yurt içindeki ve dışındaki kullanıcıların kullanımına sunan TUSAŞ, ANKA 3, HÜRJET ve Milli Muharip Uçak KAAN gibi hava platformlarını geliştirmeyi sürdürüyor. TUSAŞ 2023'teki 2 milyar 674 milyon dolar satış rakamıyla havacılık sanayisindeki ilk 50 şirket arasında yer alma başarısına ulaştı. Baykar ise 1 milyar 805 milyon dolarlık satış rakamıyla listeye güçlü bir giriş yaptı. Bayraktar TB2 ile en fazla ülkeye ihraç edilen silahlı insansız hava aracı unvanına sahip olan Baykar, 2023'te bu başarıya Bayraktar Akıncı TİHA'yı da ekledi. Dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı olan Baykar, 2021, 2022 ve 2023 yıllarında Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayisindeki ihracat şampiyonu oldu. Son yıllarda gelirlerinin %90'ından fazlasını ihracattan elde eden Baykar'ın halihazırda imzalanan sözleşmelerinin %97,5'i ihracata yönelik olarak yapıldı. Covid-19 salgınından en fazla etkilenen sektörlerden biri olan sivil havacılıkta önemli bir geri dönüş yaşanırken bu alanın en büyük aktörleri Boeing ve Airbus listenin zirvesindeki yerlerini geri aldı. Boeing 77 milyar 794 milyon dolar satış rakamıyla listede ilk sıraya yerleşti. Boeing'i 70 milyar 829 milyon dolarla Airbus izledi.